Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, P K X D'de yeni başladım. Kreatör olma yolundayım. E, bugün ilk şeyimiz olduğu için, videomuz olduğu için ilk önce bir petlerimi göstereceğim size. Petlerimi göstereyim. Burada e, böyle yaygın petlerim var.
Kimsede olmayan petler mi bunlar?
Herkeste olan petler. Sadece arkadaşlar böyle şeylerim var.
Çok güzel.
Böyle şeylerim var. Eş, e, Öz, Özgüç ablaya sesleniyorum. Buradan Maya'ya da sesleniyorum. Eşeklerimi satmıyorum. Eğer bir gün seni görürsem sana hediye ederim. Evet. Böyle e, şey nadirlerim var. Şöyle. E, Epic yok. E, çünkü onun Epic nasıl sadık dost, Epic sadık dost nasıl alınır veya nasıl elde edebiliriz onu da göstereceğim. Şöyle efsanevi petler. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda ya Epic Pet nasıl alınır ya da e, admin, adminin bu A V M'nin neden geldiğini birazcık Özgüç T V'de alıp söylemiş olabilirim ama o kadar detayını vermeyeceğim. Şuradaki gizem, onların detayını söyleyeceğim. Bir de e,
Bir de bir şey hatırlatmayacak mısın?
kreatör olmanın yolu.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Heh. Video
Abone olup beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Admin sana da sesleniyorum admin. Beni kreatör yapacaksın. Ben üç yüz T L boşuna demiyorum. Benim kreatör yapacaksın. Arkadaşlar şu petin gizemini de anlatırım. Her neyse. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. E, yorumlarınızı yazın. Bir dahakine ne çekelim? Onları yapacağım. Hı. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.